Bu işler zaman alıyor ve zaman aldığını bilmek lazım. Çok çalışmak lazım, inatçı olmak lazım ve e, e, yenilmeyi kabul etmemek lazım. Ben delice çalıştım, onu söyleyeyim. Başarılı olmaktan çok korkuyordum ve o nedenle her şeye bıraktım. Gece gündüz çalıştım. Ben İstanbul'u görmedim. Ben işim gücüm ders çalışmaktı. Çünkü Mardin Lisesi'nden gelmişim. Bu, burada Robert Koleji mezunu, bilmem İstanbul Erkek Lisesi mezunlarıyla yarışacağım. Eşim de biyokimya profesörüdür. O benden üç yaş küçüktür. Ben ondan daha önce D N A'nın ne olduğunu öğrendim. Bu Amerikalı. Amerikalı'dan önce ben D N A'nın ne olduğunu öğrendim.
bin dokuz yüz seksen birde, bin dokuz yüz doksan ikide Aziz Sancar da bunu keşfetti. Bu Türk çocuk bunu bilecek. O önemli. Memlekete, insanlığa önemli katkılar yapmak için Robert College'de mezun olmaya gerek yok. Savur'dan, Sürgüç'ten, Türkiye'nin herhangi bir üniversitesinden, lisesinden mezun olup hem memlekete hem insanlığa önemli katkılar yapabilirsiniz.